Merhaba, bugün Diavel'in deposunu sökeceğim. Aşağı indiğimizde şöyle bir şey fark ettim çünkü. Şurada egzozun bağlı olduğu bir parça var. Koruma parçası gibi. Bu çalıştırırken titriyor. Yani şöyle bir metal sesi yapıyor, çok itici. Buradan baktığımız zaman da bu egzozun bayağı sağlam ve sabit ama bunun daha oynadığını görebiliyorum. Buradan ilerlediğim zaman diğer şey kısmı burada. Gördüğünüz gibi bu taraftaki vidaları, iki tane vidası var. Bu taraftakiler sabit. O yüzden burası daha şöyle yaptığım zaman sıkıntı yok. Ama arka taraftan titriyor ve egzoz çalıştığı zaman o basınçla, güçle birlikte çok sinir bozucu çıtır çıtır ses yapıyor. Onu çözmeye çalışacağız. Bakalım. Önce bu iki büyük vidayı söküyoruz. Hava kanalının içinde olan. Sonra hemen arka tarafında içeride kalan iki vidayı daha söküyoruz. Geldi.
Göstereyim. Şurada bir cıvata var. Normal vidalarını söktükten sonra içeriden bu cıvatayı da açmak gerekiyor. Şöyle küçük bir tornavidayla ağzı onluk olan lokmayla açabiliyorsunuz ve bu taraf geldi. Evet, şimdi bu işlemin aynısını öbür taraftan da yapıyoruz.
I can't do nothing with you.
Şimdi bu vidaları sökeceğiz ve bu parçayı alacağız. Zaten bu parçayı tutan şurada vidaları vardı. Şöyle göstereyim. Şu tarafta ve şu tarafta, diğer tarafta da var. Onları zaten bu yanları sökerken almıştık. Dolayısıyla şu altı vidayı alarak ve bunu biraz gevşeterek, ben bunu gevşetmeden çıkardım aslında ama hani biraz gevşeterek de birbirlerinin daha sürtmesini sağlayabiliriz. Onları da bir sökelim.
I can't do nothing with you.
Unutmadan şuradaki vidalarını atlamışım söylemeyi. İki tarafta olan da vidalarını da sökmemiz lazım.
I can't do nothing with you. I can't do nothing with you.
Vidaları söktüm. Burada oynama payı var. Normalde benzinden gelen parçalar var. Vidalardan bunları sökeceğim birbirlerine.
Deponun altında olan şuradaki kabloyu çekerken biraz zorlandım diyebilirim. Uzun zamandır öyle kaldığı için sıkışmıştı herhalde. Evet, deponun altından çıkarmak istemiyorum. Kaçak bir şeye sebebiyet vermemek için. Zaten istediğim şey burasıydı. Gördüğünüz gibi bayağı derinde sağ olsun. Bir paslanmış. Ama çok son derinde kayıp vermemek gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi şurası buralarda zaten. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Bayağı bir sabit kalmıyor neredeyse. Ki ötüyor ama kabloların arkasını fazla olduğu için, kaynaştığı için buraya doğru görünüyor. Şu anda oksijen kaynağı yapıyoruz. <laughs> Korktum ha. Vallahi.
Bırakma.
Bayağı ısındı.
<laughs> Isındı ne demek? Kaç bin derece ısınıyor. <laughs> Cehennem ateşi gibi.
Vallahi. Vallahi cehennem ateşi. <laughs> Olsa yine mutlu olacağız galiba bu ateşten, <laughs> bilmiyorum ama.
Dünyadaki diyor ateşten bin defa daha fazla ısıtılmış ve soğutulmuş.
Şu anda videonun başında gösterdiğim şu ses gitti. Burayı kaynakladık. İşlemimiz bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim.